Oğlum bari emin olsaydın lan.
Merhaba arkadaşlar.
Yo bayağı küme düşmeye yakınız dediler.
Bugün Lego'yu devam ettiriyoruz.
Yani hiç mi umut yok dedim.
En son burada kalmıştık arkadaşlar.
Vallahi pek gözükmüyor dediler. Zaten oyun kasaya geldik.
Böyle böyle bir şey kalmıştı.
İyi olsak siz de işimiz ne dediler. Yani sen bak beni rencide edemezsin. Ben küçük Enis dünyanın en iyi topçusu olabilirim.
Ortada.
Ya tamam küçük Enis uzatma dediler. Geliyor musun gelmiyor musun? Geliyorum lan dedim ama bazı şartlarım var. Bir, bana karışmayacaksınız kardeşim. Okey dediler. İki, parayı nereye harcayacağımızı ben seçerim. Ona da okey dediler. Zaten paramız yok. Üç, yarın para kazanırsam ona da dokunmayacaksınız. Ona da okey. Zaten kazanacağıma çok emin değiliz dediler. Ya siz bana hiç inanmıyor musunuz lan? Hayır inanmıyoruz dediler. Biz tamamen zar atıyoruz şu anda. Dedim güzel. Ben geliyorum. Tabii kulübe geldiğimde baktığım ilk şey antrenör seçmek oldu yani. altı tane antrenör seçebileceğimi söylediler. Şöyle bir baktım abi kimleri alsam diye. Yani çok da alabileceğim opsiyon yoktu çünkü çok param yok. O yüzden birkaç antrenörü yanıma aldım. Sonra kadroya baktım. Kadro oğlum Wrexham'dan kötü lan kadro. Ya Çek diye bir adam var yetmiş beş overall'lı. Onun dışında Hardy var. Ya sağ bekte oynuyor yetmiş dört. Kaleci hadi neyse dersin yani ama geri kalan çok kötü. Hemen kadroya baktım. Şöyle bir kulüpteki bütün yetmiş üstü overall oyuncuları gözden geçirdim ve ideal kadroyu oluşturmaya çalıştım. Sonra scoutlar geldi yanıma. Hocam bizim izlediğimiz oyuncular var. Bunları almak istersen alabilirsin diye. üç tane oyuncu gösterdi. Bir tanesi Ivanov, bir tanesi Suzuki, Suzuki mi? Bir tanesi de Maier. Ivanov Maier'i hemen kenara attım çünkü elli iki ortalamaları var ya. Bunlar bende olacaklar. Ama Suzuki hoşuma gitti. Suzuki'yi sevdi. Japon on yedi yaşında forvet sağ açık sol açık overall altmış, ben bunu geliştiririm. Beceri hareketleri de beş. Dedim Suzuki sen gel. Şimdi ligde dokuz maç oynanmış durumda ve İstanbulspor olarak on sekizinci sıradayız.
Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı yapmışım ben.
Yani küme düşmeyenin en büyük adaylarından bir tanesiyiz. Lig erken aşamada ama ben buradan durumu toparlayabilir miyim bakacağım.
Bir tane hata yapmışım ben arkadaşlar. Hem de çok büyük bir hata.
Kadronun durumu gerçekten çok kötü. O yüzden yapabileceğim tek şey abi devre arasına kadar takımı idare etmek ve en azından orta sıralara kadar çıkabilmek, düşmeyelim yeter kafasındayım.
O yüzden ben o, o tamponu takamıyormuşum. Bir önceki çektiğim videolarda da denedim bunu, yayınlamadım daha onları.
Maksat önümüzdeki sezonun kadrosunu şimdiden şekillendirmeye çalışmak. Elde bu sene kadar para varsa hepsini scoutlara bastım. Dedim gidin dünyanın dört tarafından oyuncular bakın, oyuncular izleyin, ucuza topçu bulmamız lazım. Takımı karşıma aldım konuştum. Dedim ki oğlum dedim bak dedim sizlere güveniyorum, sizlere inanıyorum. Basın alın bu maçı, beni mahcup etmeyin lan. İlk maç Kasımpaşa maçı. Kariyerimin ilk teknik direktörlük mücadelesi. Allah'ım ağlayabilir miyim?
Ah, ya bu ne ya?
Ağlayabilir miyim? Çok duygulandım lan. Soyunma odasında endamlı endamlı gezdim küçük Enis. Burada gercesine gezdim. Şöyle bir sırada baktım falan. Buraya böyle futbolcular açıklamak da bir enteresan. Dikkat. Duran toptan gol yemeyiz abi. Duran toptan. Oha. Aldık o top. Kale sende. Kale sende. Kale. Kale. What are you doing lan kale? Oğlum yetmiş overall'ın var diye ben sana güvendim. Abo nereye geldim lan? Ali kapat orayı. Ali kapat orayı. Ali bu arada benim çok güvendiğim bir oyuncu yani. Kaptanlık pazı bandı onda takımın en idareli adamı.
Oba.
Aslında orijinali Türk değil ama yurt dışından gelmiş. Türk vatandaşı olmuş. Nasıl oldun dediğimde abi emlak dedi. Bir şey demedim. Top atar yürü oğlum. Top atar yürü. Soyadına kurban. Hardy'ye. Hardy'ye ben Paşa Toy diyorum çünkü Sacha Boey gibi maşallah. Yardırdıkça yardırıyor. Yürü top atar. Çok güzel pas. Çek. Orada iyi vuruşları var. Çek. Yapıştır Allah kahretmesin diye bir bitir. Teknik direktörlük kariyerimin ilk golü Diaby ile geldi. Diaby aldım. Diaby çok güzel. Aç oğlum oyunu. Aç oğlum oyunu. Sana gösterdiğim gibi. Çok güzel. Bravo. Paşa Toy yürü. Paşa Toy yürü oğlum. Paşa Toy yürü oğlum. Paşa Toy yürü oğlum. Çok güzel vurdu. Ulan ortana sokayım Paşa Toy.
Arkadaşlar bu arada arkamda çalan kişi Enis Kirazoğlu.
Bir daha al. Bir daha al. Harikasın. Gücüne kurban senin Paşa Toy. Çık dışarı.
Çok güzel. Temel verdim pasını.
Etiketleyeceğim kendisini de.
Diaby çok güzel pas. C'ye yapıştır. <laughs> C'ye yapıştırdı. İki oldu. Çek çek çek. Bravo oğlum. Öğrettiğim gibi kanatlar açacaksınız kanatlardan, tamam mı? Çizgiye kadar basacağız. Çizgiden içeri gireceğiz. Böyle. Bizim merkezde oynayacak bir teknik kapasitemiz yok. Kanatları kullanacağız. Bravo oğlum Paşatoy. Bravo Paşatoy. Bravo Paşatoy. Verdim pasını. Top atar yürü. Top atar yürü. Diaby koş. Diaby dediğim gibi koş oğlum. Geç kaldın içeri koşmakta. Geç kaldın. Top atar yürü. Küçük Enis gibisin. Küçük Enis gibi yürüdün lan top atar. Aferin lan sana top atar. İlk maçımızdan beş ikilik bir galibiyetle ayrıldık. Mutluluğum gözlerimden okunuyordu. Maç sonu röportajında soruları aldım. Senin gibi futbolcuyu şikeyle yargılandırdım.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey oluyor.
Bir sürü şey başından geçti gitti. Teknik direktörle sence uygun musun dediler.
Ama
Dedim ki izle. İzle dedim. Ancelotti pişman olacak bana bunu yaptığına dedim. Onu dedim koltuğundan edeceğim. Dünyanın bir numaralı hocası olacağım dedim. Bir güldü herkes. Onu anlamadım niye güldüklerini. Neden güldüklerini sorguladım. Dediler ki yani komik geldi. Küçük Enis sana komiği gösterecek. İkinci maç Fenerbahçe maçı mı? Allah'ım ya Rabbim ya. Daha ikinci maçtan Fenerbahçe'yle nasıl karşılaşırız ya? Szymański sen hala bu takımda mısın oğlum? Bu ne lan, sen Fenerbahçe'nin efsanesi mi oldun lan? Bartu ve Szymański dışında kimseyi tanıyor muyum? Tanımıyorum. Kapatın içeriği oğlum. Zaten ikimiz de açık renkli giymişiz. İçerisi dikkat. Of Ali harikasın. Ali harikasın Ali. Bravo oğlum. Orta Doğu'dan geldi. Buraların yıldızı oldu. Matthew'ye dikkat et. İçeride şov yaptı lan. Tamam, maçın başından beri şov üzerine şov yapıyor.
ya yeter ya.
Dikkat kale bravo kale harikasın.
Vallahi yeter abicim ya.
Bak geçen maç beni korkuttun. Bu maç harikasın.
Yeter.
Güzel. Bir kontra yakalar mıyız lan? Matitina yürü oğlum. Matitina yürü. Bak Diaby koş. Diaby de çok ağır bir futbolcu aslında. Duvar yapmaya daha uygun ama Diaby nefes aldı. Diaby nefes aldı. Diaby yürü. Ne olur hızın varsa kullan onu.
Hadi.
Bir hızın varsa onu kullan. Bir hızın varsa bir şeyini kullan. Allah seni kahretmesin. Güzel bastım orada. Faul ne alaka ya hocam? Evans'a dikkat bak. Bu herif var ya maestro gibi merkezde olan bende olacak bu herif var ya Matthew. Yemin ediyorum aklıyor gidiyor Matthew.
Ya hay ben böyle işe ya.
Dikkat. Aman bakkala gitme lan. Szymański Allah kahretmesin lan, kariyerimin başında genç topçuydum, senden çektim, kariyerim bitti, teknik direktör oldum, hala senden çekiyorum Szymański. Maalesef Fenerbahçe maçını üç bir kaybettik ama problem değil abi, olur. İkinci maçımız Fenerbahçe'yi bir anda iyice kaybettik. Takım zaten yani <laughs> daha hani kendine gelemedi ki. Takım içerisinde hız problemi var abi. Bu hız problemi çözmemiz lazım. O yüzden bir iki değişiklik yapacağım. Diaby'nin hızlanması seksen bir gözüküyor. Bayağı iyi. Diaby sol kanada aldım. Koval diye bir adam var abi forvette. Genç yetenek. Diaby bu arada bayağı yaşlıymış lan. Koval diye bir adam var gerçekten, onu forvete koyacağım. Bakalım belki bir şey yapar. Ya biraz hızlanmamız gerekiyor kardeşim. Hızlanmamız gerekiyor.
Ya.
Diaby bravo, nefis Top atar sen de harikasın.
Arkadaşlar hay ben böyle Lego'ya yani.
Temel bekle oğlum. Temel bekle.
Lego, Lego'nun yaptığı şey şu an bak
Acele etme. Acele etme. Paşa Toy harika koştun. Harika koştun. Güzel de çıkarttın. Ç. Ç sakin. Maestroluk yap orada. Maestroluk yap. En yetenekli adam sensin.
böyle görüyor musunuz?
Bravo. Çok güzel paslaştınız. Bak size gurur duyuyorum. Paşa Toy harikaydı. Forvet attı. Koval attı. Koval attı. Koval attı. Ben ufak bir genius'lık yapmış olabilirim bak burada. Bravo Koval. Şimdi değişiklik yapma zamanı geldi. Diaby yoruldun sen biraz sanki ya. Genç yetenek Suzuki. Suzi gel oğlum. Diaby'nin yerine seni sol açığa atacağım yani Suzi. Merak ediyorum nasıl performans göstereceksin. Sana güveniyorum oğlum. Genç menç demem, ben herkese şans veririm. on yedi yaşında Japonya'dan geldi, Türkiye'de performans gösterecek adamım Suzuki.
Suzuki çok güzel bıraktın. Yürü Matitina. Yürü Matitina. Yürü Matitina. Bekle, içeriği bekle. Bak Suzy arkadan koşuyor. Suzy güzel döndü Suzy. Tekte vurdu. Suzuki. Suzuki hiç fena maç çıkartmadı yani. Maç sonu röportajında sordular bana bu genç oyuncuya şans verdiniz ne düşünüyorsunuz diye. Dedim ki Suzuki'yi izleyin, bekleyin, görün. Performansını beğendiğim için Tofatar'ın yerine Suzuki'yi sağ açığa yerleştirdim. Çünkü Tofatar gerçekten ağır bir oyuncu ve hızlanamıyoruz bir türlü. Diğeri de yaşından dolayı abi arka arkaya maç oynayamıyorsunuz. otuz altı yaşında adam yani hani nasıl çıkarsın arka arkaya o kadar maçı. Gitti bir maçtayız. Maçta kötüyüz bu arada yani. Yükselişe geçmemiz lazım. Tam bu noktada videomuzun destekçisi İtopya'nın Şubat tatiline özel satışa sunduğu bu fiyat performans bilgisayarına kısaca bir göz atalım.
Ya yeter ya.
Malumunuz karne dönemi yaklaştı yani öğrencilerin bol bol oyun oynadığı bir dönemin stresini attı Şubat tatilindeyiz.
Vallahi bir şey diyeceğim şimdi de. Demiyorum.
Bu Şubat tatilinde de yeni nesil oyunları oynayabileceğiniz bir fiyat performans bilgisayarı arıyorsanız Cherry School sizin için uygun bir seçim olabilir. Oyuncular için önemli bileşenle başlayalım. Bu gördüğünüz fiyat performans bilgisayarın içerisinde Nvidia'nın yeni nesil ekran kartlarından R T X dört yüz altmış bulunuyor. R T X dört yüz altmış Full H D çözünürlükte yüksek ayarlarda güncel oyunları tamamını oynayabileceğiniz bir ekran kartı.
Ya.
Üstelik son nesil D L S S teknolojisini de destekliyor. Yani daha yüksek çözünürlükler elde etmeniz mümkün oluyor bu sayede. D L S S üç buçuk desteği sayesinde kare oluşturma ve ışın yapılandırma teknolojilerinden sonuna kadar faydalanabiliyorsunuz.
Ya. Vallahi yeter ama ya. Vallahi yeter abicim ya.
Oyunlardaki ışık, gölge ve yansıma detaylarında maksimum gerçekçilik sunan R T X teknolojisini minimum performans kaybıyla kullanabiliyorsunuz.
Bu ne yani?
Kasamızın içerisinde Intel'in fiyat performans işlemcilerinden i üç on üç bin yüz F bulunuyor. Ama dilerseniz İtopya'nın sunduğu özelleştirme seçeneklerini kullanarak farklı bir işlemci seçebilirsiniz. Aynı şekilde kasada bulunan on altı gigabaytlık D D R dört RAM'i de dilerseniz yükseltebiliyorsunuz. Tüm bu bileşenler R G B ledlerle aydınlatılmış şık bir kasanın içerisinde montajlanmış durumda gördüğünüz gibi. Tabii İtopya'da bu kasanızı şekillendirdikten sonra montajını yapıyor, evinize kargoluyor. Eğer bu bilgisayar ilginizi çektiyse açıklama kısmına bıraktığım linkten ürünü inceleyip kendinizce özelleştirip bakabilirsiniz. Gitti bir maçtayız, maçta kötüyüz bu arada yani. Yükselişe geçmemiz lazım. Suzuki, Suzuki bak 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 özgüven. Ooo Suzy Reis, ilk on bir özgüveni gelmiş sana. İlk on bir özgüveni harika pas. Koval yürü. Koval yürü. Buradan bitir oğlum. Buradan bitir oğlum. Buradan bitir. Ulan Koval. Sekeni toplayacaksın kardeşim orada. Çok güzel. Suzy bir daha. Suzy bir daha. Koval hareketlen. Hareketlerin bir şeyler yapın. Suzy harikasın. Öğrettiğim şeyleri uyguluyor ya Suzy. Bravo oğlum Suzy. Bravo oğlum Suzy. Nefis paslaşmalar. Suzy bir daha aldın oğlum. Suzy. Suzy ne yapıyorsun sen Suzy? Daha on yedisin lan. Suzy özellikle kendi kanattan bindirmelerimi izlettim, gösterdim. Bu arada Sacha Toy harikasın. Sacha Toy mu Paşa Toy mu neyse adın artık yani. Suzy yürü. Suzy yürü. Bak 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 bak. Nasıl hızlanıyor? Nasıl hızlanıyor evladım benim. Suzy yürü. Suzy yürü, bitireceğim mi lan? Bitir, bitirdin. Geç bitirdin ama bitirdin. Bak ya genç menç ama çocuk lan çok da iri lan. Bravo oğlum Suzy lan, bravo. Gördüğüm en size'lı Japon olabilirsin bu arada Suzy yani futbolcular arasında. Harika göğüs kontrol, bak hareketlere bak. Bu an bastı aldı. Bastı. Bugün Suzy'nin günü kardeşim, belli oldu. Bugün Suzy koval, koş içeri. Koş içeri. Bak gösterdiğim gibi içeriye yoğunlaşacaksın abi. İçeriye yoğunlaşmasın olmaz ya. Kime pas atacak bu adam? Çek. Dakika yirmi üç gibi maalesef bir gol yedik. Suzuki'nin performansı gölgede kalmaması lazım. Kaldım derseniz kalmadı. Maçın geri kalan kısmında Suzuki gerçekten şov üstüne şov yaptı. Yani muhteşem goller attı. Dumur olduk. Önce Çeh bizi öne geçiren golü attı. Skoru bir farkla öne taşıdık. Ardından Suzuki dakika elli dörtte mükemmel bir gol attı. Ama en bombası Suzuki'nin attığı son goldü yani. Topu aldı, düzeltti. Müthiş çalım attı. Sonra dibe abi alt köşeye mükemmel vurdu lan. Dedim ki bu maçı buradan bitiririz artık böyle diye.
Lan yeter ya.
Bitiririz dediler.
Yeter ya.
Dedi hocam Arada atabilir miyim dedi.
Abicim ben bunu sonra takacağım.
Müthiş bir gol müthiş bir gol. Suzuki ile beraber scout yeteneğime de ekstra güvenmeye başladım yani.
Takacağım. Sinirlendirdiniz beni, takacağım ben bunu sonra.
Squadlarımı tabii gençler haftası için göndermiştim ama öyle gençler buldular ki abi buldukları gençlerin hiçbiri yani kusura bakmayın gençler ama sizden bir şey olmaz lan. Ya squadlarıma da buradan sesleniyorum. Oğlum bana bunları genç yıldız diye getirmeyin ya. Bunların nesi genç yıldız ya? Adam potansiyeli altmış dört lan. Ya maksimumu altmış dört. Ya maksimum altmış dördü ben ne yapayım oğlum? Ligde bu arada Suzuki müthiş performans gösterse de istikrarlı bir ilerleyişimiz olmadı. Gene bir kaybettik, kazanmaya devam ettik. Yani hala da kalitemizi ortaya seremiyorduk. Çünkü takım olarak yeterli antrenman yapmadık. Daha yeterli antrenman yapması lazım. Bana süre lazım. Oyun oturtmam lazım. Amacım oyunu genişten içeri doğru böyle bir anda daraltmak. Ama bunun için çok hızlı uğraşmamız lazım. Topu hızlandıracak, topu kapatacak yok. Neyse bu arada transfer dönemi geldi. Çetin'e bir transfer teklifi geldi. Satmadım. Satmak zorundayım abi. Futbolumuza uzun süre kadar yüklenmeyi başardık on dokuz maçın ardından ama altı galibiyet, bir beraberlik, on iki mağlubiyet hiç şey değil yani. üç beş üç oluyor. Okey zaten üç beş geldiğinde çok iyi demek. Ama gene de buradan onuncu sırayı falan kovalar mıyız diye bir hayalim de var yani. Yeni genç yetenekler mi bunlar? Bunlar yoksa aynı genç yetenek. Oğlum bunlar iyi değil ya. Tamam hani aralarında potansiyelli falan var ama bunlar biliyorum ben abi. Bunlar cacık çıkar yani. Ya squadlarımı şimdi var ya tekme tokat girişeceğim ya. Oğlum bulun lan bir yetenek. Fatih'e böyle transfer teklifi gelmiş. Başakşehir'den. Sat gitsin abi. Para lazım. Gerçekten hiç para yok kulüpte ya. Azıcık para biriksin de bonservis verebileceğimizi geçtim. Maaş verebilelim insanlara ya. Takıma adam gelsin. İki dakikada müthiş tepki ya. Burada taraftar ara transfer döneminde felaket halde Suzuki'ye dadandılar yani. Reddediyorum, bonservis yükselti bir daha sürer. Reddediyorum, bonservis yükselti bir daha sürer. Ya bu adamı satmam oğlum. Bu adamın benim geleceğim altmış overall'la geldi, altmış iki overall oldu. bir altı yüze ben geleceğimden vazgeçmem. Ara transfer döneminde bu arada Adam diye bir oyuncu aldım. Adam gibi adam diye ama çok oğlum evladım sen kaç yaşındasın? Hoş geldin. Adam nasılsın? İyisin. Bir şey yükselt. Sen bekle burada. Ben geliyorum. <laughs> Tamam mı? Takım oyuncusu olmasını planlamıyorum ama serbestte duruyordu. Niye almayayım ki ben verelim yani. altmış iki overall mı? Ulan pek de kötüymüşsün be. Takım çok fazla pozisyon verip çok fazla gol yemeye başlayınca abi taktiksel olarak değişikliğe gitmem gerektiğine karar verdim. Takımı daha geriye çektim.
Ya yani
Genişliği daha da daralttım. Dedim ki yani sıkışıp durun kardeşim. Ve ayağınızda da top tutmayın lan. Hızlı oyun kurun. Takım buna hiç adapte olamadığı için tabii hızlı oyun kuru seçince yani biz nasıl yapalım <laughs> dediler resmen. Şuna bak kırmızı kırmızı duruyor. Yapacaksınız kardeşim. Bu taktik değiştirme meyvesini ise Alanyaspor maçında gördüm. Gördüm dediğim yani ucu ucuna duran toptan attığımız golle iki bir kazandık.
bir dakika.
Bir bok görmedim yoksa yani. Maç bittikten sonra oyuncularımla konuştum. Çocuklar dedim bakın size hızlı oyun kur diyorum.
Yok.
Niye hızlı oyun kurmuyorsunuz dedim. Ya hocam anlayamıyorsunuz galiba. Benim overall'ım altmış altı, ben nasıl hızlı oyun kurayım? Sana da hak veriyorum, kusura bakma. Kalite yükseltmeden abi benim istediğim oyuna geçemeyeceğiz. Bizim sezonu her türlü bitirmemiz lazım bir şekilde. Haftalar üstüne haftalar geçti ve inanın her hafta geçtikçe biz daha kötüye gittik. Sezonun ilk haftalarında on birinci sıra on ikinci sırayı kovalar mıyız derken on yedinci sıraya düştük lan. Düşme potasının dibine geldik yani ve herkesin puanı da aynı. yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz. Bu ne lan? Ya benim artık bundan sonra her maçı kazanmam lazım. Yoksa bayağı düşeceğiz lan. Yani benim teknik direktörün kariyeri futbolcunun kariyeri gibi bitemez kardeşim. Koval. Çok güzel pas. Diaby yürü. Diaby yürü. Diaby harikasın. Depar açtın. Diaby harikasın. Depar açtın. Ne olur bunu bitir. Ne olur bunu bitir oğlum. Ne olur bunu bitir. Aferin oğlum.
Ya vallahi şimdi bir şey dedirtecek de yok artık ama ya.
Aferin. Al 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 al. Çok gol yiyoruz ya. Atıyoruz da gol de çok yiyoruz. Ali. Ali dikkat, Ali dikkat, Ali dikkat. Yol geçen anda çevirdin orayı. Ali dikkat, Ali dikkat, Ali. Aman Pakatoy karşıladın. Pakatoy harikasın.
Ya yeter ama ya.
Sen de karşıladın. Sakin. Sakin. Güzel savunma yapıyoruz. Basmıyoruz. Karşılıyoruz. Ne dedim ben size?
Vallahi yeter ya.
Basmayı karşılayıp Bastı. Neyse aldım, bir şey demiyorum. Rize maçından çok ihtiyacımız olan üç puan alıp evimize döneceğiz diye düşünürken abi adamlar dakika seksen yedi attılar.
Ya çıkarttık, geri takamıyorum ya.
Hem de yani müthiş bir savunma hatasıyla, müthiş bir kaleci hatasıyla yaptılar. Ben gerçekten bu takımı alacağım, birbirine vuracağım en sonunda yani. Ya bu kalitesizlik beni şu an aşırı kızdırdı. Hepinizi kovup yerine yeni oyuncular almak istiyorum ama ona yapacak beş kuruş paramız da yok yani. Sıfır bütçeyle ne adam alabiliyorum ne bir şey alabiliyorum. Bedava aldığım adamların hepsi cacık çıktı. Yani bu siz kimsiniz oğlum, ne biçim top oynuyorsunuz ya? Tabii bu sert konuşmamın ardından takımda bazı çatlak sesler çıkmaya başladı. Asıl sen kimsin lan falan filan diye. Küçük Enis olduğumu onlara hatırlatmam gerekti ama hatırlayamadılar tabii. Artık Küçük Enis'in efsanesi son bulmaya başladı.
Arkadaşlar, arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var.
Ki Real Madrid gittiğinde hiç böyle olmamıştı yani. Ben İstanbulspor'a gelince niye böyle oldu anlamadım. otuz maç on sekizinci hala yirmi dokuz yirmi dokuz on yedi Fenerbahçe ile başlatıyoruz.
Şu an sinirden çıldırıyorum.
Şahane ya. Şahane vallahi ya. Bayağı küme düşeceğiz.
Şuna bakın arkadaşlar, girmiyor ya.
Kadroda gelişen isimler var ama oyun olarak gelişen bir isim yok. Şeyi orta saha çektim bu arada.
Girmiyor, şuna bakın.
Savunmaya çektim. Fofana ile yan oynatıyorum. Çünkü yani şey on numara oynayacak kadar teknik değilmiş. Beni kandırmış. Niye beni kandırdın oğlum dedim. Hocam dedi tanımazsınız etmezsiniz diye şov yapayım dedim ama ortaya çıktı boyan dedi. Ya dedim kandırma oğlum bir daha. Diye bir de ofansif orta saha için aşırı mutsuz suratından da anlayacağınız üzere. Yani hocam dedi burada ne işin var diyor. Ya ne yapayım diye mi ne yapayım? Yaşlısın, idare et işte iki dakika. Fenerbahçe maçı tahmin ettiğiniz üzere abi felaket geçti. Skor iki bir kaybettik.
Girmiyor ya.
İstediğimizi alamadık. Yani gittikçe puanlar muanlar sıkıntı hale geçiyordu. Ben hala genç yetenek kovalıyorum bu arada. Scoutlarıma diyorum ki genç yetenek buldunuz mu çocuklar diyorum. Varsa gönderin diyorum. Hocam diyorlar bunları bulduk. Buldukları futbolcular arasında yani ortalama, hani bunlara iyi diyemem ki ortalama. Genç yetenekleri kovalarım, onlarla beraber kadromu güçlendiririm.
Ho!
Bu sezon gençlere abanırım diyordum ama genç yetenek olayı hiç istediğim gibi gitmedi.
Sonunda be.
Kaldı ki gençlerin gelişmesi için antrenörlerimin de kaliteli olması lazım. Antrenöre ayıracak bütçem de yok. Antrenörler de kalitesiz olunca gençler daha az gelişiyor. Suzi sağ olsun kendi çabasıyla altmış üç oldu vallahi yani. Zerre antrenör katkısı almadı. Ulan parasızlık hakikaten çok sıkıntı ya.
Ho!
Ben teknik direktör olmadan önce hiç böyle olacağımı düşünmemiştim yani.
Sonunda ya.
Her şey para.
Ah.
Paran yoksa ne adam gelişiyor ne bir şey gelişiyor. Maalesef Hatay maçına da mağlup kaldık. O yüzden iyice elite düşme noktasına inmeye başladık.
Arkadaşlar şu an bana içinizde anıra anıra gülen var mı?
Lan bayağı kötüyüz oğlum biz. Lan efsane diye başladık.
Varsa biraz daha gülsün.
Kestane gibiydik. on dokuzuncu sıradayız ya. Hemen takımı çektim kenara bir konuşma yaptım.
Anıra anıra biraz daha gülün arkadaşlar bak.
Dedim ki arkadaşlar ben küçük Enis. Geldiler ki hocam bunu geç. Dedim abi ben kariyeriniz için oynayın.
Başka bir şey demiyorum yani ya.
Gözünüzü seveyim şu Galatasaray maçı oynayın.
Ya.
Konuşmam üzere Galatasaray'la iki beraber kalabildik ama hala düşme potasından çıkmak için yeterli değil.
Bak ben kaç yıldır Lego yapıyorum kim bilir.
Kazanmamız lazım. Pendik'le oynuyoruz. Bunu kesin kazanmamız lazım. Bak kesin. Pendik maçını da kaybettik. Yine takımı aldım karşıma konuştum çocuklar dedim. Bakın oynamanız lazım. Suzi oğlum bari sen oyna. Oynayın lan hocam bir taktik verin ya. Verecek taktiğim de kalmadı size. Ne taktik vereyim ben bu kadar düşük seviye futbolu taktik verecek kadar bir şey yok ki. Puan durumu gördüğünüz üzere abi. otuz dört maçın ardından otuz puandayız. Yani Sivas zaten düşmüş artık yirmi puanla.
Oh. Sonunda o aşamayı atlayabildim.
Antalya otuz üç, Ankara yirmi dört, Samsun otuz sekiz. Biz buradan nasıl çıkacağız ben bilmiyorum.
Yemin ederim rahatladım. Yemin ederim.
Adana maçı umutlarımızın son olduğu maçlardan bir tanesi. Çocuklar düşmemize imkan yok. Bakın yapmayın, etmeyin lan.
Yemin ederim rahatladım ya.
Suzi sakin, Suzi sakin.
Yemin ederim rahatladım yani.
Çok güzel pas. Koval kaçtı adam. Kaçtı Fofana koş oğlum.
Şu an
Yırt orada. Yırt artık koşarken ya. Bravo, girdin içeri çizgiye. Çıkar dışarı bir bitir bunu.
sinirim düştü.
Ya bitir. Bunu öğretmeye çalışıyorum size ya.
Sinirlenmeyeceğiz.
Çizgiye bas, dışarı çıkar. Savunma kırıldı Galatasaray böyle. Sezon bitti. Şunu yeni öğreniyoruz ya. Güzel pas diyebilsem de ulan seken top çek çok güzel kovaladın. Harika.
Koval verdi pası. Paşatoy yürü. Paşatoy yürü. Paşatoy çok güzel çıkarttın Ahmet ya. Sıkı savunma. Sıkı savunma. Şey harikasın. Bravo. Ali arkayı toparla. Ali arkayı toparla.
Hayır hayır hayır.
Ali arkayı toparla. Bak gene alana girdiler.
Kameramız düşmesin.
Bak gene çok rahat girdiler.
Kamera.
Kale harikasın. Kale harikasın ya. Şu an harikasın ya. Az önce değildin ama yani birkaç maçta da değilsin ama şu an harikasın. Aman bravo. Bravo harika. Harika. Uzaklaştırın şu topu oğlum. Uzaklaştırın şu topu. Bak hala pas yapıyorlar. Yanlış yanlış yerlerde pas yapıp beni delirtmeyin. Suzi müthiş depar. Suzi koptun gidiyorsun Suzi. Koptun gidiyorsun. Hadi yürü. Hadi yürü. Bak koş içeri koş. Bak çizgiye ince koş. İçeri koş. Çizgiye inmedi. Erken çıkarttı olsun. Diye bir nefis pastan Kovan Kovan iki. iki tamam düşmeyeceğiz. Düşmeyeceğiz. Diğer takımlar puan kaybeder elbet. Düşmeyeceğiz. İnanın lan buna. Buradan puanımızı aldık. otuz üç puandayız. Hatay puan kaybetmiş. Ankaragücü puan kaybetmiş. Güzel. Şu anda çıkmak için bir şansımız var. Küme düşme potasından atabiliriz kendimizi yukarı. Başakşehir deplasmanını yenmemiz lazım ama. Genç yeteneklere bakalım. Genç yeteneklerde kimler var? Ya oğlum potansiyeliniz yüksek gözüküyor da on sekiz yaşında elli beş overall'ın var. Sen geçmezsin ki artık. Şu on beş yaşındaki çocuk fena gözükmüyor gözüme ama ondan da çok emin değilim. on altı yaşındaki çocuğun kırk bir overall var ama seksen bir doksan bir diyor potansiyeline. Bu da enteresan. Ali ne diyorsun ya? Ali benimle konuşmak istedi. Ne diyorsun Ali? Bazen olayları sizin bakış açınızdan anlamakta zorlanıyorum hocam. Oyuncuların düşüncelerinden sormanızı tekrar bu sefer siz Fenerbahçe'ye etkilenmiyormuş gibi görünüyorsunuz. Etkilenmiyormuş gibi görünüyorum. Evet. Takım ruhu sizin için önemli değil gibi. Takım ruhu benim için önemli değil gibi. Takım ruhu benim için en önemli şey lan. Sadece sonuçlara önem veriyorsunuz. Neye önem vereceğim lan başka? Düşeceğiz oğlum birazdan. Azıcık daha sabredersen düştük zaten. Maç kazandığımız sürece başka şeylerle ilgilenmiyorsunuz. Haksız mıyım? Haksızsın lan. Haksızsın. Vatandaşlığını yaptırırım senin valla. Haydi Başak.
Arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntı var.
我が艦が初の戦果を上げました。敵巡洋艦を撃沈。
Bir dakika. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum ben. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bay bay.